Merhaba arkadaşlar. Ben Arel. Bir saniye.
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Bir daha. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Arel.
Ben Kuzey. Ben Kuzey.
Bugün beraber birlikte ukulele tanıtımı yapacağız.
Evet arkadaşlar, bugün birlikte size bir şey göstereceğiz.
Atarım be.
Nedir Arel'cim o?
Bu bir ukulele.
Bir çeşit enstrüman.
Bir çeşit bir enstrüman. Bu aslında babanın
Bu da
Kuzey buna el koydu.
Korel'cim bir saniye. Heh.
Ver bir saniye.
Evet, göster bakalım. Önce bir şöyle çalmadan bir gösterelim.
Bir saniye. Ver bir.
Heh.
Bir gitar ama çocuklar için yapılmış bir gitara benziyor.
Aslında yetişkinler de bunu kullanabilir.
Evet.
Küçük bir gitar gibi düşünelim.
Evet. Bunlar da küçük bir gitar olduğu için hemen ben
Evet, bunlar da küçük insanlar olarak ilgilerini çekti. Aslında bu ukulele <laughs> söyleyemedik.
ukulela. Ukulele. Ukulela. Ukulela.
Evet, aslında babamızın. Bize bir konser versin bakalım Kuzey, sonra da Korel konser versin. Hangi şarkı? İyi ki doğduğunu söylesin. Bir.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun anne, iyi ki doğdun anne, mutlu yıllar sana.
Şimdi sıra bende.
Alkış.
O simge, simge de yavrum simge, aman simge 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 can can can, simge can can can. O bir vur, bir vur da yavrum bir vur, aman da bir vur bir vur bir vur can can can, bir vur can can can. O nina, nina yavrum nina.
Şimdi bir de Korel'de sıra. Korel.
Hayır, bir şey.
Hı.
Bir burada, da, bir burada ayağı acıyor.
Hadi Korel'de sıra. Bir kere de Korel çalsın.
Yok anne ben.
İstemiyor musun? Tamam, o zaman Kuzey baştan çalabilir.
Arkadaşlar bir şey daha söyleyebilir miyim?
Söyleyebilirsin arkadaşım.
Benim yeni kanalım açıldı.
Aa, evet, reklam yapalım biz şu an.
Aslında açılmadı. Benim önceden Pro Arel diye bir kanalım vardı. Ben adını değiştirdim.
Hı hı, yeni adı.
Eski videolarım var. Orada ilk video diye bir yazı yazıyor. Onu aldırmayın. Siz adını değiştiririm ben onun. Bazılarınız takip edenler vardır oradan beni.
Tamam, bir dakika. Bir söyle adını da ne olduğunu bilsinler.
Bilsinler mi? Arel Batu. Sadece bu kadar.
YouTube'a Arel Batu yazdığınız zaman Arel'in kendi kanalı da çıkıyor arkadaşlar.
Çıkıyor. Şu anda Brawl Stars videom var. Bir de eski videolarımızı izliyoruz diye bir video var. Onları belki silerim, belki kalırlar.
Kalabilirler.
Ama ben yeni ilk videom diye bir video atacağım. O videoda yorumlarına ne videosu çekmemi istediğimi, seçeneklerinizi söylerim.
Hı.
Ne videoya ağırlık vermek istediğimi siz karar verirsiniz.
Tamam, anlaştık. Hadi bakalım, kapatalım mı videomuzu artık arkadaşlar?
Yo, anne hayır.
Hadi Kuzey, Korel. Korel.
Bu da gelmesin.
Bu tarz videolar gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.